Tekgıda-İş İl Sekreteri Furkan Seyhan'ın da aralarında bulunduğu 80 kişi gözaltına alındı. İstanbul Çatalca'da Tekgıda-İş Sendikası'na üye oldukları gerekçesiyle işten çıkartılan Polonez işçilerinin eylemi sürüyor. Eylemin 59. gününde polis işçilere müdahale etti. Müdahale sonrası Tekgıda-İş İl Sekreteri Furkan Seyhan'ın da aralarında bulunduğu 80 kişi gözaltına alındı. Süreçle ilgili Tekgıda-İş Sendikası Genel Başkanı Mustafa Türkel'den açıklama geldi. Türkel, 600 civarında polisin kuşatması altında 80 arkadaşımız gözaltına alınarak Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. İşçilerin demokratik ve anayasal haklarını hiçe sayan, sermaye adına hareket ederek tehdit eden ve bugün de şiddete başvuran emniyet mensuplarını kınıyoruz. Hiçbir baskı ve tehdit bize geri adım attırmayacaktır. Polonez'e sendikaya girene kadar mücadelemiz sürecektir ifadelerini kullandı.